Merhaba değerli arkadaşlar. Diliyorum ki hepiniz iyisinizdir. Amin. Bugün size çok değerli, çok anlamlı ve engel tanımayan bir sevgiden bahsetmek istiyorum. Amin. Bu sevgi İsa Mesih'in ta kendisidir. Bugün İsa Mesih'in size ve bana karşı olan sevgisinden bahsetmek istiyorum. Amin. Belki bu videoyu tesadüfen açtınız ama bilmenizi istiyorum ki Rabbin gözünde hiçbir şey tesadüf değildir. Lütfen bu videoyu sonuna kadar izlemeye devam edin. Amin. Rab sizi bereketlesin. Bugün İsa Mesih'in bütün insanları nasıl sevdiğini ve kendini bütün insanlık için nasıl feda ettiğini birlikte öğreneceğiz. Amin. İsa Mesih 2000 yıl önce onu tanımadığınız halde bizim için gökteki görkemini bırakıp yeryüzüne geldi. Gelmeliydi. Çünkü buna bütün insanlığın ihtiyacı vardı. Amin. Bugün İsa Mesih'in sevgisi olmasaydı bugün burada sizinle oturup bu videoyu paylaşamazdım. Amin. Çünkü merhameti, sevgisi, lütfu ve bağışı olmadan İsa Mesih'in ben şurada, burada oturup sizinle konuşmayı yapamazdım. Amin. Bugün gerçekten yüreğinizde, hayatınızda, dünyada en çok ihtiyacımız olan şey sevgidir. Amin. Sevgi. Karşılıksız, müthiş, mükemmel bir sevgi. Bu çok büyük bir sevgi. Çünkü İsa Mesih diyor ki bir insanın dostları uğruna canını vermesinden daha büyük bir sevgi hiç kimsede yoktur. Amin. İsa Mesih sevdi ve sadece sevmekle kalmayarak sevgisini eyleme dönüştürdü, kanıtladı. Amin. Bugün bir insan size istediği kadar seni seviyorum dese ve size bunu göstermese, kanıtlamasa bu sevginin size ne faydası olabilir ki? Öyle değil mi? İsa Mesih sadece sizi seviyorum deyip gökyüzünde oturarak hiçbir şey yapmamazlık etmedi. Biz daha çaresizken geldi ve gökyüzünde tahtını bıraktı ve bizim için ölüme kadar gitti ve sevgisini bize bununla kanıtladı. İsa Mesih'in bize duyduğu sevgi ölümün en yüksek doruk noktasıydı.
İsa biz daha çaresizdik. Kendi kendimizi kurtaramazken, kendi kendimize çırpınıyorken İsa Mesih geldi ve bizi sevdi ve bizim için kendini feda etti. Geçen eski videolarda bununla ilgili daha ayrıntılı videolarımız var. Günahımız bizi İsa Mesih'ten yani Tanrı'dan uzaklaştırdı. Ve Tanrı ilk yaratılışta, biraz değinelim. İlk yaratılışta bizimle, yani ilk yaratılışta ilk insanla müthiş bir sevgisi vardı. Müthiş bir samimi bir ilişkisi vardı. Ama ne yazık ki Adem'le Havva, yani ilk insanlar Tanrı'ya itaatsizlik ettiği için maalesef ki bu Tanrı'yla olan ilişkimizi bozdu. Çünkü günah işlediler. İtaatsizlik ettiler. Ve Tanrı'yla olan ilişkileri içine uçurum girdi. Yani ayrılık girdi ve bunun için artık Tanrı'yla insan arasında bir uçurum oluştu günahtan dolayı. Ama Tanrı insanı ilk yarattığında o kadar ona değer verdi ve onu o kadar çok sevdi ki Tanrı diyor yaratılış bölümünde ol dedi ve oldu. Yani emretti dünyayı yaratırken ol dedi ve oldu. Ama sıra insanı yaratmaya geldiği zaman Tanrı bizzat kendi benzerliğinde insanı yarattı ve bizzat kendi elleriyle onu şekillendirdi diyor Kutsal Kitap. İşte bu denli değerliyiz sevgili kardeşler, sevgili arkadaşlar. Tanrı bizzat bize değer verdiğini kendi elleriyle bizi işlemesinden anlayabiliyoruz. Daha ilk yaratılıştan. Ama maalesef ki Adem ile Havva itaatsizlik ederek, onun sözünden çıkarak bu ilişkiyi berbat etti. Ama Tanrı ne yaptı? Ayrı kalmamıza göz yummak istemedi. Çünkü bizi çok seviyor. Bizi çok seviyor ve ayrı kalmamızı hiçbir zaman istemiyor Tanrı. Amin. İşte bunun için Tanrı gökteki tahtını bırakıp yeryüzüne geldi. Çünkü biz günahlarımızdan dolayı Tanrı'dan uzaklaştığımız için biz Tanrı'nın yanına gidemiyorduk. Gidemediğimiz için İsa Mesih gökteki tahtını bıraktı ve kendisi yeryüzüne geldi. Amin. Onu sevgisi bu dünyaya getirdi. Ve şükrediyoruz onun sevgisi için. Biz daha hak etmiyorken İsa bize sevgisini kanıtladı. Çünkü okuyoruz. Daha biz günahkar iken Mesih bizim için öldü diyor Kutsal Kitap. Bu çok büyük, çok derin ve çok anlamlı bir sevgi. Onun sevgisi bizi bağışladı. Onun sevgisi bizi akladı. Onun sevgisi bize sonsuz bir yaşam verdi. Amin.
Öncelikle Rab bizi seviyor. Öyle değil mi? Biz bunu okuyoruz İncil'de. Ama sadece bunu yapmakla kalmadı. Bize sadece seveceksin deyip bizi yalnız başımıza bırakmadı. Öncelikle Rab bizzat kendi hayatında yaşayarak bize öğretti. Biz eğer ebeveynler olarak çocuklarımıza sevmeyi, bağışlamayı, kayırmayı, korumayı öğretmezsek, sadece onlara bunu söylersek ve kendi hayatımızda bunu onlara göstermezsek onlar bunu öğrenemezler. Kesinlikle öğrenemezler. Bunu onlardan bekleyemeyiz. Ve İsa Mesih de böyle yaptı. Bize seveceksin, bağışlayacaksın dedi diyerek bizi tek başımıza bırakmadı. Öncelikle bizzat bunu kendi hayatında deneyimledi ve bize örneğini bıraktı. Amin. Bugün onun örneğine bakacağız hep birlikte. İncil'den okuyacağız. Amin. Nasıl bir sevgiyle sevdi İsa Mesih bizi? Nasıl bizi bağışladı? Nasıl yüklerimizi taşıdı? Ve bizim için ne kadar ağır bir bedel ödedi. Amin. Bunu hep birlikte okuyacağız. Hep birlikte bakacağız. Örnek alarak onun sevgisini, bize olan, insanlara olan sevgisini örnek alarak biz bu şekilde seveceğiz, bu şekilde bağışlayacağız ve bu şekilde birbirimizin yükünü taşıyacağız. Amin. Çünkü Rab bize bunu öğretti. Öğretti ve bizzat kendi hayatında yaşayarak bize örnek oldu. Amin. Ve bugün hep birlikte bu örneklerden bazılarını birlikte okuyacağız. Amin. Yuhanna 15. bölüm 9 ve 14. ayete kadar okuyacağım. Yuhanna 15, 9, 14. Babanın beni sevdiği gibi ben de sizi sevdim. Benim sevgimde kalın. Eğer buyruklarımı yerine getirirseniz sevgimde kalırsınız. Tıpkı benim de babamın buyruklarını yerine getirdiğim ve sevgisinde kaldığım gibi. Bunları size sevincim sizde olsun ve sevinciniz tamamlansın diye söyledim. Benim buyruğum şudur. Sizi sevdiğim gibi siz de birbirinizi sevin. Hiç kimse de insanın dostları uğruna canı vermesinden daha büyük bir sevgi yoktur. Size buyurduklarımı yaparsanız benim dostlarım olursunuz. Amin. Size buyurduklarımı yaparsanız benim dostlarım olursunuz. Haleluya. Müthiş bir vaat ve sevgi gerçekten. Diyor ki babanın beni sevdiği gibi ben de sizi sevdim. Amin. Müthiş bir benzetme, müthiş bir sevgi. Eğer ki bugün Çoğu insana anlatıyoruz İsa'nın sevgisini, İsa Mesih'i. İnsanlar diyor ki biz İsa'yı tanıyoruz ve onu seviyoruz. Öyle değil mi? Belki çoğumuz bunu duymuştur bugüne kadar. Ama İsa ne diyor? Eğer beni seviyorsanız buyruklarımı yerine getirirsiniz. Hangi buyruklar? Bakın ne okuyoruz demin. Benim buyruğum şudur. Sizi sevdiğim gibi birbirinizi sevin. İsa Mesih bizi öyle derin, öyle geniş bir sevgiyle sevdi ki kanıtladı. Çarmıh ölümüne kadar gitti o. Pes etmedi, vazgeçmedi. Bakın İsa Mesih sadece sevmedi, sevgisini gösterdi dedik, öyle değil mi? Sevgi ve eylem. Ve size bir şey söylemek istiyorum. Eylemsiz sevgi ölüdür ve sevgisiz eylem de ölüdür. İsa sadece görev olsun diye yeryüzüne gelip hadi ben görevimi tamamlıyorum diyerek bizim için ölmedi, söylenmedi, sustu, sessiz oldu ve hiçbir zaman isyan etmedi, vazgeçmedi, pes etmedi. Babanın isteğine boyun eğdi diyor kutsal kitap. Çünkü Getsemani bahçesinde İsa Mesih çarmıha gerilmeden önce dua ederken diyordu ki Baba, eğer senin isteğinse bu kaseyi benden uzaklaştır. Yani bu ölümü benden uzaklaştır. Ama yine boyun eğmesini görüyoruz ve diyor ki eğer benim değil senin isteğin olsun diyor. Bakın boyun eğiyor. Çünkü sevgi boyun eğmektir. Amin. Eğer bugün biz İsa Mesih'in sevgisiyle sevildiğimizi söyleyip onun isteğine boyun eğmiyorsak bunun bize hiçbir anlamı olmayacak. Tanrı için de bu böyledir. Eğer biz gece gündüz İsa'yı sevdiğimizi söylüyorsak ve onun sözlerinde buyurduklarını, öğrettiklerini hayatımızda yaşamıyorsak bunun ne bize ne de başkalarına hiçbir faydası olmayacak. Ve kendi kendimizi kandırmış olacağız. Sevgi boyun eğdirir. İsa boyun eğdi. Ölüme kadar gitti. Senin ve benim günahlarım için o öldü ve aklanmamız için diriltildi diyor kutsal kitap. Bugün İsa bizi nasıl sevdiyse biz birbirimizi sevmeye borçluyuz. Çünkü bize bunu İsa Mesih bizzat kendi hayatında yaşadı ve bize bunu öğretti. Bugün eğer gerçekten kardeşinin bir yükü varsa, bir sorunu ve bir sıkıntısı varsa ve ben ona sadece onu sevdiğimi söyleyip konuyu kapatıyorsam bunun ona hiçbir faydası olmayacak. İsa Mesih beni sevdi ve bunu kanıtladı, gösterdi. Ve benim de onun sevgisiyle sevip bunu kanıtlamam gerekiyor.
Pavlus'un Galatyalılar mektubunda diyor ki, birbirinizin ağır yükünü taşıyın. Böylelikle Mesih'in yasasını yerine getirmiş olursunuz. Bakın, sadece yükünü demiyor, ağır yükünü. Bugün eğer kardeşim zor durumdaysa ve ben hiçbir şey olmamış gibi hayatıma devam ediyorsam, kusura bakmayın ama ben İsa Mesih'in sevgisini tatmamışım demektir. Bugün eğer gerçekten İsa Mesih'in sevgisini tatmış biri olarak hala o sevgiyle sevemiyorsam, durup hayatımda bunu düşünmem ve problemin ne olduğunu öğrenmem gerekiyor. Çünkü sevgi özgür kılandır. Amin. Bugün eğer gerçekten hayatımda, hayatımızda, hayatınızda bu konuda bir tutsaklık varsa durup bunu düşünmemiz ve Rabbin önünde bırakmamız gerekiyor değerli kardeşler ve arkadaşlar. Ne diyor? Benim sizi sevdiğim gibi siz de birbirinizi sevin. İsa demiyor istiyorsanız sevin ya da sevmenizi öneririm demiyor. Sevin. Bu bir buyruk. Bu bir emirdir. Bazı insanlar diyor, biz nasıl olsa sevildik, bağışlandık. Yani lütufla aklandık. Bu bizim başarımız değil, Tanrı'nın armağanı. Ben de güçsüzüm, zayıfım, ne yapayım? Bu bizi kurtarmaz. Bu bizi aklamaz değerli kardeşler ve sevgili arkadaşlar. Eğer İsa Mesih'in sevgisini bugün tattıysak, biz de o sevgiyle sevmek zorundayız. Eğer bunu yapamıyorsak, kaynağa gitmemiz gerekiyor. Sevginin kaynağına gitmemiz gerekiyor. Çünkü İsa Mesih'in sevgisi eğer yüreklerimizde etkin ve egemen olursa, onun sevdiği gibi sevebilir ve onun bağışladığı gibi bağışlayabilir, onun kayırdığı gibi kayırabilir, onun düşündüğü gibi düşünebilir ve onun yüklerimizi taşıdığı gibi taşıyabiliriz. Amin. Bugün her birimizin buna ihtiyacı var. Bugün kimse diyemez ki benim sevgiye ihtiyacım yok. Bugün her birimizin karşılıksız sevilmeye ve karşılıksız sevmeye ihtiyacı var. Amin. Bugün karşındaki insan ya da kardeşin seni sevmiyorsa onu sevmekle yükümlüsün. Çünkü kutsal kitap bize şunu öğretir. Eğer sadece seni sevenleri seversen bunda övünecek ne var? Kötü insanlar bile böyle yapmıyor mu? Sadece onları sevenleri sevmiyorlar mı? Bugün eğer fazladan bir şey yapmak istiyorsanız İsa Mesih'in çarmıhına bakın. Çünkü daha biz onu tanımıyorken, hak etmezken o bizim için öldü.
Çok derin ve çok büyük bir sevgi. Bir insan doğru bir insan için belki ölmeyi kabul edebilir. Belki. Göze alabilir. Ama kötü, katil, hak etmeyen biri için hiç kimse ölmeyi kabul etmez. Ama İsa Mesih'in sevgisi bir kötü insan için, katil bir insan için, hak etmeyen bizler için ölmeyi kabul etti. Amin. Hak etmediğimiz halde İsa bizi sevdi ve bizi kurtardı. Ve bugün de ne kadar kötü olursa olsun, size yapılan kötülük, size yapılan haksızlık, size yapılan yanlış ne kadar büyük olursa olsun, karşınızdaki insan bunu ne kadar hak etmezse hak etmesin, biz onu sevelim. Bağışlayalım. Onun yükünü taşıyalım. Amin. Çünkü İsa'ya sordular, Ya Rab dediler, kutsal yazı bize ne buyuruyor, ne öğretirsin? İsa 10 emri iki maddede özetledi. Tanrın olan Rabbi bütün yüreğinle, bütün canınla seveceksin ve komşunu da kendin gibi seveceksin dedi. Komşunu kendin gibi seveceksin. Komşun kim? Komşun kim? Kapı komşum mu sadece? Hayır. Bize yakın olan herkes bizim komşumuz. Ve biz onları sevmeliyiz. Onlara Mesih'in sevgisiyle yaklaşmalıyız, karşılıksız. Çünkü İsa bizi karşılıksız sevdi. Amin. Karşılıksız bağışladı. Bugün eğer onun bağışlamasını aldıysak, İsa Mesih'in bizi bağışladığını, bağışlamasını aldıysak, o sevgi ve o güçle karşımızdaki insanı bağışlamalıyız. Çünkü Rab bize bunu öğretiyor. Amin. Size yeni bir buyruk veriyorum. Birbirinizi sevin. Sizi sevdiğim gibi siz de birbirinizi sevin. Birbirinize sevginiz olursa herkes bununla benim öğrencilerim olduğunuzu anlayacaktır. Amin. Bu çok önemli. Bu çok önemli. Her şeyin temeli, kayası sevgidir. Ve sevgi üzerine kurulmayan her şey yanıp yok olacak diyor kutsal kitap. Her şey yanıp yok olacak. Sevgi üzerine kurulmayan her şey yanıp yok olacak. Hiçbir şey kalmayacak. Eğer sevgiyle yapmadığımız en büyük iyilikler, en büyük yardımlar, en büyük şeyler bile sevgi olmadan eğer yapıldıysa hayatımızda her şey yanıp yok olacak. Boşuna. Boşuna.
Her şeyin temelinde sevgi olması gerekiyor. Çünkü biz bu sevginin tadına baktık. Çünkü biz bu sevgiyi yaşadık İsa Mesih'in aracılığıyla. En büyük örneğimiz İsa. İsa öğrencilerine öğretirken hep benzetmelerle konuştu. Ve bu benzetmesini çok seviyorum. İsa dedi ki onlara, göze göz, dişe diş dendiğini duydunuz. Ama ben size diyorum ki düşmanlarınızı sevin. Size kötülük dileyenlere merhamet edin, iyilik dileyin. Eğer bugün hayatımızda iyilik dileyemediğimiz, merhamet edemediğimiz, yüreğimizin, düşüncelerimizin derinliklerinde dua edemediğimiz kişiler varsa bugün Rabbin önüne yaklaşalım. Rabbim bizi bağışladığı gibi karşılıksız bir şekilde onları bağışlayalım. Çünkü bu bizi özgür eder. Ve Rab bizim hiçbir şekilde tutsak olmamızı istemiyor. Bunun için İsa Mesih çok ağır bir bedel ödedi sevgili kardeşler ve arkadaşlar. Rab sadece bizi kurtarmadı. Bizi her şeyden özgür etti. Bugün Rab bizim hiçbir şeye tutsak kalmamızı istemiyor. Hiçbir şeyin bizi bağlamasını istemiyor. Kardeşim bana karşı günah işliyorsa onu bağışlamamı istiyor. Çünkü Rab beni bağışladı. Kutsal kitap bize ne öğretir biliyor musunuz? Tanrı günahlarımızı bağışladı ve unutkanlık denizine attı. Yani bir daha anmayacak. İsa Mesih biz ona yaklaşıp tövbe ettiğimiz zaman, onu hayatımıza Rab ve kurtarıcı olarak kabul ettiğimiz zaman İsa Mesih bizi bağışladı. Geçmişte işlediğimiz günahları bağışladı ve bir daha anmayacağına söz verdi. Ve bir kardeşimiz bize karşı günah işlerse ve gelip bizden özür dilerse, hatasını kabul ederse onu bağışlayın ve onun size karşı olan hatasını bir daha ona karşı kullanmayın, anmayın. Çünkü Rab bize bunu yaptı. Her dakika Rab bizim yüzümüze vurmadı. Sen şöylesin, sen böylesin, sen acıttın, üzdün, yordun, günahkarsın demiyor. Asla demiyor. Ve bizim de birbirimize karşı bu şekilde davranmamız gerekiyor. Hayatımızdan zevk almamız gerekiyor. Çünkü biliyor ki İsa Mesih biz bağışlamadığımız zaman biz bir yükle dolaşıyoruz. Sırtımızda bir yükle dolaşıyoruz ve Rab bizim istemiyor böyle olmamızı. Evet, Rab bizi her geçen gün eğitiyor, öğretiyor, değiştiriyor. Ta ki onun yüzünü görene kadar Rab bizi değiştiriyor. Ama biz ona müsaade ediyor muyuz? Biz ona teslim oluyor muyuz? Bizi değiştirmesine, bize öğretmesine izin veriyor muyuz? Bu çok çok önemli.
Bize İsa Mesih sadece sonsuz yaşam verip cennete götürmek istemiyor. Aynı zamanda Rab bize her durumda öğretmek ve bizi eğitmek istiyor. Bizi bütün tutsak eden şeylerden bizi özgür kılmak istiyor. Öyle ki onun gibi kutsal olabilelim. Öyle ki onun gibi olabilelim. Ne durumda olursak olalım. Ne kadar yüreğimizde ağırlık olursa olsun, affetmezlik olursa olsun. Bugün ona yaklaşalım ve kendimizi onun önünde alçaltalım. Ondan güç isteyelim. Evet Rab, ben sevemiyorum. Evet Rab, ben bağışlayamıyorum. Özgür olamıyorum. Kardeşimi karşılıksız bir şekilde sevip onun yükünü taşıyamıyorum. Böbürleniyorum. Sevgim iki yüzlü ona karşı deyip ondan güç isteyelim, yardım isteyelim. Çünkü Rab bizi iki yüzlü bir sevgiyle sevmiyor. Bize seviyormuş gibi davranıp arkamızdan söylenmiyor. Ve bugün biz yanımızdakinin yükünü taşırken söyleniyor muyuz? Böbürleniyor muyuz? Arkasından konuşuyor muyuz? Rab istemiyor bunu. Çünkü Rab bizi iki yüzlü bir sevgiyle sevmiyor. Saf bir sevgiyle seviyor. Ve onun sevgisiyle sevebilmemiz için dua ediyorum şu anda. Eğer bir kardeşimiz günah işliyorsa bunu göremezden gelemeyiz. Çünkü kutsal kitap bize öğretiyor. İsa diyor ki, siz ne dersiniz? Bir adamın 100 koyunu olsa ve bunlardan bir yolunu şaşırsa 99'unu dağlarda bırakıp yolunu şaşıranı aramaya gitmez mi? Size doğrusunu söyleyeyim. Eğer onu bulursa yolunu şaşırmamış 99 koyunu için sevindiğinden daha çok onun için sevinir. Bunun gibi göklerdeki babanız da bu küçüklerden birinin kaybolmasını istemez. Amin. İsa bize kendini iyi bir çoban olarak tanıtır. Ve iyi çoban koyunları uğruna canını verir. Bugün eğer iyi bir çoban kurtlar sürüye yaklaşırsa ne yapar? Sürüyü canı pahası olursa bile korur, kayırır ve onları kurtların kapmasına müsaade etmez. Ve bugün bizim en büyük örneğimiz olan İsa Mesih'e bakmamız gerekiyor. Bugün her birimiz iyi çobanlar olmamız gerekiyor. Ve bugün Rabbin bize verdiklerini korumamız gerekiyor, kayırmamız gerekiyor. Ve bir kişi bile, bir tane koyun bile kaybolsa İsa'nın yaptığı gibi 99'unu bırakıp birinin ardından gitmeyi öğrenmemiz gerekiyor.
Bugün eğer sevgimiz varsa ve sevgimiz ikiyüzlüyse bunun bize hiçbir faydası olmayacak. Sırf yapmak için yapmamalıyız. Gerçek sevgiyle sevip merhametle merhamet etmemiz gerekiyor. Şefkatle merhamet etmemiz gerekiyor. Tıpkı İsa'dan öğrendiğimiz gibi. Bugün koyunlarımız eğer kayboluyorsa ya da kardeşlerimiz kayboluyorsa, kardeşlerimizden biri. Çünkü İsa kardeşleri için canını verdi. Bunu görüyoruz kutsal kitapta. İlk örnek olarak İsa kardeşleri için canını verdi. Yani bizler için canını verdi. Kardeş sevgisi için. Ve bizim de kardeş sevgisi için gerekirse her anlamda fedakarlıklar göstermemiz gerekiyor. Tıpkı İsa Mesih gibi. O en büyük örneğimiz. Eğer bir kardeşimiz günah işliyorsa, kayboluyorsa onun için yüreğimizin yanması gerekiyor. Onu arayıp bulmamız gerekiyor. Tıpkı İsa'nın yaptığı gibi. Amin. Onun için gerçekten bugün yüreklerimizi, sevgimizi, düşüncelerimizi sınayalım. Ne kadar çok seviyorum? Ne kadar çok İsa'ya bakıyorum? İsa'nın sevgisini ne kadar çok yaşayıp yaşatıyorum? Buna çok çok dikkat etmemiz gerekiyor değerli kardeşler. O gerçekten her durumda bizimle. Her durumda bizi güçlendirmek, bize öğretmek, bizi kayırmak ve korumak için hazır bekliyor. Ve bizim de birbirimize karşı demin okuduğumuz gibi size yeni bir buyruk veriyorum. Sizi sevdiğim gibi siz de birbirinizi sevin ve bu sevgiden benim öğrencilerim olduğunuzu herkes görebilsin. Bunu okuduk demin ve bunu hayatımızda yaşamamız gerekiyor. Birbirimizin yükünü taşıyarak, birbirimiz için dua ederek, birbirimizin eksiğiyle ilgilenerek, gerek maddi, gerek manevi, gerek ruhsal, gerek bedensel, bütün ihtiyaçlarımızı, nasıl kendimizi seviyorsak, nasıl kendimizi düşünüyorsak, komşumuzu da kendimiz gibi düşünmemiz ve sevmemiz gerekiyor. Kardeşimizi de, en yakınımızı. Hiç kimse kendine kötülük etmez. Kendi kendine kötülük etmez. Onun için gerçekten bugün sevginin kaynağına gidelim. İsa Mesih'e gidelim ve ona söyleyelim. Rab, beni sevdiğin gibi sevebileyim.
Beni bağışladığın gibi bağışlayabileyim. Beni kayırdığın ve koruduğun gibi kayırıp koruyabileyim. Bugün benim yükümü taşıdığın gibi ben de söylenmeden, böbürlenmeden kardeşimin, yakınımın yükünü taşıyabileyim. Amin. Bu çok çok önemli. Bugün gerçekten Rab bize bu sevgiyi vermek için hazırda bekliyor. Çünkü eğer diyor ki kutsal kitap, her şeyi bilsem, meleklerin diliyle konuşsam, ama sevgim yoksa bunun bana hiçbir faydası olmayacak. Bütün kutsal ruhun armağanlarında aktif olsam, insanlara şifa versem, dillerle konuşsam ama sevgim yoksa, bunu sevgiyle yapmıyorsam bunun bana hiçbir faydası olmayacak. Amin. Bugün her birimizin yüreğini Rab kendi sevgisiyle pekiştirsin, güçlendirsin ve daha çok derinlere kök salabilelim. Daha derinlere kök salabilelim diye dua ediyorum. Çünkü bu gerçekten çok önemli. Bugün Rab her birimizi kendi sevgisiyle özgür kılsın, yetkinleştirsin ve pekiştirsin. Amin. Rab her birinizi daha çok bereketlesin.